D E H B deyince aklımıza hemen ne geliyor değil mi? Dikkat dağınıklığı, yerinde duramama. Ama durun bir dakika. Ya bu hikayenin sadece yarısıysa? Şöyle düşünelim. Ya D E H B'nin en büyük sorunu sandığımız şey aslında bir sorun değil de gizli bir potansiyelse. Hadi gelin şu bakış açısını bir anlığına değiştirelim. Genelde D E H B'li bir beyin denince akla gelen tam olarak bu. Kolayca dağılan bir dikkat, bir türlü odaklanamama hali. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var ve o yüz bambaşka bir şey söylüyor. Öyle bir odaklanma ki adeta bir lazer gibi. İlgi çekici bir konuya kilitlendi mi onu oradan çıkarmak neredeyse imkansız hale gelebilir. İşte bu durumun bir adı var, hiperodaklanma. Hani bazen bir şeye o kadar dalarsınız ki zaman durur, etraftaki sesler yok olur, sadece siz ve yaptığınız o iş kalırsınız. İşte bu D E H B'li beyinlerin sıkça girdiği o inanılmaz akış hali, resmen saklı kalmış bir güç. Aynen burada dendiği gibi buna bir kusur demek yerine neden bir gizli süper güç demeyelim ki? Düşünsenize, etraftaki herkesin dikkati oradan oraya savrulurken doğru koşullar altında D E H B'li bir beyin saatlerce süren çoğu insanın ancak hayalini kurabileceği bir odaklanma seviyesine ulaşabiliyor. Demek ki asıl mesele dikkat dağınıklığını nasıl tamir ederiz değil. Asıl soru şu, bu inanılmaz odaklanma gücünü, bu lazeri nereye doğrultmamız gerektiği. Bütün olay bu gücü nasıl yöneteceğimizi öğrenmekte.